Merhaba. Bu videoda WordPress'i bir hosting hizmeti üzerinden nasıl kurabileceğinizi adım adım göstereceğim. Eğer web sitenizi hızlı ve güvenli bir şekilde kurmak istiyorsanız doğru adrestesiniz. Öncelikle bir hosting hesabınızın olması gerekiyor. Eğer bir hesabınız yoksa bir hosting hizmet sağlayıcısından birini tercih edebilirsiniz. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra kontrol paneline ulaşacaksınız. Biz burada cPanel kullanacağız. cPanel üzerinden göstereceğiz. Bunu daha sonra Plesk üzerinden de gösterebiliriz. cPanel'de ya da Plesk'te çoğu hosting sağlayıcısı WordPress'i tek tıkla kurmanıza olanak tanır. Kontrol panelinizde genelde sol tarafta WordPress Manager by site kurma aracı ya da sayfamızın en altında Scripts bölümünde WordPress diye bir ikon olur. Onlardan herhangi birini tıklayabilirsiniz. Bu bölüme tıkladım ve kurulum ekranına geçiyoruz. Buradan Install butonuna tıklıyoruz. İlk olarak burada kurulum URL'ini seçin diyor. Bizim bir tane URL'imiz var, bir tane domainimiz var. Onu seçiyoruz. Ve standart olarak varsayılan olarak yükleme dizine WP diye bir klasör oluşturur. Biz direkt sitemizi, domainimizi girdikten sonra açılmasını istediğimiz için herhangi bir dizin istemiyoruz. Burada WordPress'in versiyonu bulunur. 4.9'dan en son sürüm 6.8.3'e kadar. Biz her zaman son sürümü kullanacağız. Ardından site ismimizi yazmamız gerekiyor. Site ismine ben Kruz Eğitim olarak yazıyorum. Site açıklaması kısmına da WordPress eğitimi sıfırdan 100'e olarak yazdım. Burada yönetici hesap bilgileri mevcut. Buradan Yöneticinin kullanıcı adı standart olarak admin olarak gelir. Bunu istediğiniz şekilde yazabilirsiniz. Altında da yönetici şifresi. Buraya da istediğiniz şifreyi yazabilirsiniz ya da buradan rastgele bir şifre üretebilirsiniz. Biz bunu değiştiriyoruz. Evet. Ardından burada yine yönetici maili. Bu da varsayılan olarak admin ve domaininiz. Admin@domain olarak çıkar. Bunu da istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Burada ek ayarlar var. Site dili. Site dili biz Türkçe olarak kullanacağız. Ama hangi dilde kurmak istiyorsanız yine WordPress'in böyle bir seçeneği var. Buradaki dillerden istediğinizi, ihtiyacınız olanı seçebilirsiniz. Select Plugins kısmı. Burada WordPress kendi stand, önceden böyle bir şey yoktu ama şimdi artık yapmışlar. Çeşitli asistanlar, kurulum, yedekleme, giriş ya da site yapıcı eklentileri seçiyor. Onları yükleyebilirsiniz. Ama ben hepsini boş bırakacağım çünkü bunların hiçbirisini kullanmıyorum. Tüm ayarlamaları yaptıktan sonra en altta yükle butonunu görüyoruz. Buna tıkladıktan sonra bir ilerleme çubuğu görünüyor. Birkaç dakika içinde kurulum sağlanacak ve işlem bittikten sonra da giriş bilgileriniz ve admin panel linkiniz ekranda görünecek. Evet, yönetim URL. Eğer hosting'den bu WordPress kurulum aracılığıyla giriş yapıyorsanız buna direkt tıkladığınızda yeni bir sekmede size panelinizi yönlendirecek. WordPress admin panelinize giriş yaptığınızda karşınıza bir kontrol paneli çıkacak. Buradan sitenizi yönetebilirsiniz. Yazılar ve sayfalar oluşturabilir, ortamlar yani medya yükleyebilirsiniz. Görsel, ses, video.
Görünümünü değiştirirsiniz. Tema eklersiniz. Eklenti yüklersiniz. Kurarsınız. Kullanıcılar eklersiniz. WordPress'in sunduğu araçları kullanabilir ve genel olarak bir ayarlama yapabilirsiniz. Tebrikler. WordPress sitenizi başarıyla kurdunuz. Bir sonraki videoda sitenizi özelleştirmeyi ve içerik eklemeyi göstereceğim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve lütfen videomu beğenin. Hoşça kalın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.